Evet, ne kadar şarjı kalmış. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bayağı merak oldu. Ben de bugün bunu kullanıyorum. Bunu çok da kullanmadım yani. 5 kere şarj etmemişimdir. Öyle söyleyeyim. Çok soranlar oldu. O yüzden <clears throat> biraz çalışırken size bir şeyler göstermeye çalışayım dedim. Gördüğünüz gibi zincirini yağlıyorum. Mecbur yağlamak zorundayız bunu. Yani her çeşit yağ kullanabilirsiniz. Benim onu biraz ince diye sıktım. Bu arada ben bunun E'sini hala bulamadım. Bir şekilde açılır diyenler var ama fazla da kullanmadım dediğim gibi. Daha belki 5 kere anca şarj etmişimdir bir yıldır. Şöyle göster şurayı. Şimdi ağaçları şunları kesti. Yukarıyı göster şöyle. Evet, bu ağacı badem ağacı bu. Bademleri kurtlanıp dökülüyor bunun. Aslında çift kabuklu güzel badem ağacı da. O yüzden keselim dedik. Bilmiyorum, bir de öyle bakalım. Ağaç yorulmasın diye. Buraları bununla kestim. Şimdi şu dutu da buna benzer kısaltmaya çalışacağım. Bir duraklat istersen. Heh. Şimdi bunu da o şekilde yapacağız. Biraz önceki gördüğünüz dalları şu üstündeki bataryayla yaptım. Bunu da o şekilde devam edeceğim. Şimdi bu ağaç da tellere doğru büyüdü. Hem de artık ulaşamıyoruz. Kısaltalım diye dut ağacı bu. Çoğu dalları kuru. Biraz böyle ezbere budama yapacağım. Şu tepedeki dalları kısaltacağım. İnşallah kazasız belasız, ya Allah bismillah. Üst ha, dikkat et üstüne gelmesin, tamam mı? Şöyle ezbere yapalım. Dediğim gibi ben üstündeki bataryayla deminki ağacı kestim. Buna da devam ediyorum. Buna da devam ediyorum. Yani biraz zorlanma falan yok. Biraz var diyeceğim ama kesiyor. Dişini tutsun yetiyor. Aslında şunu komple mi çıkarsak? Evet, oradan ne görüyorsunuz bilmiyorum ama biraz zor oluyor. Şu dalı da hatta alalım. Biraz kurumuş.
Budamaya yukarıdan mı başlanır diyebilirsiniz. Aşağıyla işim yok. Ah. Evet. Şunu da şuradan keselim. Biraz yaralanmış gibi. Vallahi uzatmak da istemem ama hele de şu kuru dallara vurduğum zaman bayağı içim acımıyor değil. Daha hala ağzını açmadım ben bunu aldım alalı. Şimdi şu dal yaralanmış biraz. Bunu da alalım. Hastalanmış yani. Şunlar kurumuş. Yusuf biraz geri git. Geri git. Önce şunu bir alayım ezbere. Sonra şunu keseceğim bakın. Bunu da makas yanımda mıydı ya? Yanımda herhalde. Ben o zaman şuradan keseyim. Yani 11. ayda budama yapılır mı? Yaprak döktükten sonra yapılır diyorlar. Evet. Şimdi sizin için şöyle bir kalın dal keseyim. Kalın bir dal keseyim. Nasıl edek? Şuradan kesek. Bu şarj dediğim gibi bu kadar işi gördüm, hala devam ediyor. Evet, tuttuğum dalda kesmeyin. Şurayı yaklaş şu Talha. Gel. Yaklaş. Özellikle burayı. Evet. Ağaç yaş oldu mu? Durum bu arkadaşlar işte. Büyük küçük demiyor. Biraz önceki gibi şey, aynı kalınlıkta bir dalımız. Onu alıyoruz. Evet, oturdu dal üstüne. Haydi bakalım, ben bunları nasıl toplayacağım. Çok zorlamanın anlamı yoktu ama biraz önce zorladım. Şimdi yerinden çıkmış. Kuru dallar boş ver. Şunları ayıklıyoruz. Çekil la. Çıkın sen.
He, sen kestiğim yere odaklan Yusuf Talha. Biz o zamanki fiyatına çok sunuyorduk. Geçen sene 250 liraya aldık. Şu an neydi belirsiz 1000 liradan 900 liradan başlıyor. Bitmez mi bunun şarjı? Daha iki tane gösteriyor ya. Ya arkadaşlar işimiz görülüyor işte. Ben bundan uğraşmayayım. Ben bunu büyük testereyle yapayım yani. Bak ben bu iki ağacı budadım. Kalın kalın dalları kesiyorum. Bu şekilde şarjı daha yarı oldu. Yani böyle budama için şarjı yeter. İki diğer bataryayla birlikte. Durum böyle yani, buna çok soran izleyen oldu. O yüzden çalışırken çekeyim dedim. Dediğim gibi geçen sene fazla kullanmadım. Yani şu günümüzde olsa almazdım fiyatından dolayı. Ama elimin altında iyi oluyor ya. Hadi Allah'a emanet ol. Olun. İşleriniz rast gelsin. Hayırlı günler diliyorum. Görüşürüz.